Mustafa Kemal Erdemol, Tarhan Beyli bir anı. Kalktım, Banker Kastelli ile ilgili üç günlük bir yazı dizisi yaptım Dünya Gazetesi'nde. bin dokuz yüz seksen iki idi galiba. Turgut Özal politikalarının bir sonucu olarak pıtrak gibi türeyen bankerlerden en ünlüsüydü Kastelli. Halktan üç nokta iki milyar dolar para toplamıştı denir o zamanlar. Müşterilerine kısa sayılmayacak bir süre kar payı olarak düzenli ödemeler yapmış ancak bir anda batarak memleketi terk etmek zorunda kalmıştı. Tunus'ta yakalanıp ülkeye getirilmiş, bir süre hapis yattıktan sonra yeniden bankerliğe soyunmuştu. Halktan ikinci kez para toplayacak kadar güven uyandırmasına hala şaşırdığım Kastelli, iki bin sekiz yılında intihar ederek yaşamına son vermişti. Trajik bir hikayedir. Yükseliş batış öyküsünü anlatmıştım dizide. Kastelli ya yurt dışında ya da hapisteydi. Ben nereden bileyim, Tercüman Gazetesi'nin sahibi Kemal Ilıcak'la Dünya Gazetesi'nin sahibi Nezih Demirkent'in özel televizyon yasası çıktığında bir televizyon kurmak için banker Kastelli ile ortak olduklarını. Öyle derlerdi. Daha o zamanlarda konuşuluyordu özel televizyon yasası. Beni kovdular tabii gazeteden. Ulusal Basın Ajansı'ndan transfer edilerek alındığım gazetede ömrüm birkaç ay sürmüştü yani. Oysa kovulmama yol açan diziye yazı işleri de onay vermişti. Sonradan ne olduysa artık yönetim katında kızgınlığa yol açmış demek ki. Yeri geldi belirteyim, kovulmamdan Nezih Bey'in haberi yoktu. İyi bir insandı Nezih Bey. Bir gün onunla da maceramı anlatırım. Dönem junta dönemi. Askerler işten çıkarılmaları da yasakladığı için istesem ayrılmaz, maaşımı almaya devam ederdim. Serde gençlik var, başlarım işinize deyip çıkıvermiştim gazeteden. İyi de gazetecilik meslek değil ki benim için, bir yaşam biçimi. İnsanları gazeteci olanlarla olmayanlar diye ikiye ayıracak kadar mesleği önemsemiş biri olarak kenara itilivermek çok dokunmuştu bana. Soluksuz kaldım bir anda. Fakültede öğrenciyim ama hayatım babali. Şimdiki gibi değil, mesleği icra edeceğin yegane yer gazeteler ya da ajanslar. Sevdiğim insanlar bana iş bulmak için çırpındılar. En çok uğraşan canım Melih Aşık abimdi. Sonra nasıl oldu, kim yolladı bilmiyorum, Milliyet'te çalışan dünyanın en tatlı insanlarından Mehmet Sağnak Hacı Şabanoğlu'na gittim. İlgilendi, hem de çok. O zaman Milliyet'te genel koordinatör olan Altan Öymen abiyle görüştürdü beni. Altan abi neden dünyadan ayrıldığımı sorunca ayrılmadım, kovdular dedim. Zaten asık suratlı biri değildir. Güldü nedense ben böyle cevap verince. Tamam, gel yarın başla. Ahmet Bey'in servisinde çalışacaksın dedi. Ahmet Bey yazınımızın, şiirimizin devi Ahmet Oktay'mış meğer. Servisi de haber merkezi. Çok sevindim. Hem de ne sevinme.
Zor ettiğim sabah mesai saatinden önce işlemlerim için muhasebeye gidip bekledim. Kimse için bunu söylemek hoşuma gitmez ama son derece sevimsiz bir muhasebe sorumlusu vardı gazetenin. İstenen belgeleri verdim. Ne sorduysa yanıtladım. Birden sen öğrencisin değil mi deyince evet dedim haliyle. Olmaz, askerliğini yapmayanları işe almıyoruz deyiverdi. Nasıl olur, Altan abi falan dememden etkilenmedi bile. Gazetenin politikası bu. Sana söylemeleri lazımdı diye de ekledi. Bunu yapması elbette sevimsizliğinden değildi. Böyle bir kural varmış gerçekten. Hemen Sağnak abiye koştum. Yıllar geçti tabii ama şaşırdığını, üzüldüğünü, işe girmem için çaba gösterdiğini hatırlıyorum. Altan abiye de Sağnak abiyi çiğnemek olur diye düşündüğümden gidip anlatmadım da durumu. Sonuçta işe giremeyeceğim anlaşıldı. Gerçekten yıkılmıştım. Korkunç bir yıkım. İki gün sonraydı herhalde Sağnak abiyi arayıp beni Tarhan Erdem'le görüştürüp görüştüremeyeceğini sordum. Herhangi bir saygısızlık yapmayacağıma yemin billah edip sözler verip ant içtiğim için peki dedi. Onu zor duruma sokacak bir şey yapmayacağımı da bilirdi sanırım. O kadar iyi bir insandı ki Sağnak abi ne konuşacağımı bile sormadı. Ertesi gün için randevu alındı. Tarhan Bey'i görecektim. Tarhan Erdem önemli bir politikacıydı. C H P'li. A B'de Özal'ın önemli adamlarından Maliye Bakanı Kaya Erdem'di. Politika dışında kaldığı dönemde geldiği Milliyet'te tam olarak ne yapıyordu bilmem ama tüm kararları o alıyordu gazetede. on iki Eylül'den önce mecliste askerlikle ilgili bir tasarım hazırlamıştı, yoksa sadece askerlik süresinin uzunluğundan mı söz etmişti anımsamıyorum ama askerlik süresinin uzunluğu yüzünden gençlerin yaşam kurmaları zor oluyor benzeri bir konuşmasını ya da demecini anımsıyorum. Randevu saati geldi. Çok ama çok görkemli odasından içeri girdim. Eminim kötü insan değildi ama çok asık bir suratla nedir mesele diye sordu. Askerlik yapmadığım için gazeteye alınmadığımı söyledim. Gazetenin işi yarıda bırakıp askere gidecek kişilere yatırım yapmadığını belirterek yapılacak bir şey olmadığını söyledi. Çıkıp gitmem gereken bir andı. Beni işe alın demeye gelmedim zaten dedim. Neden geldin der gibi baktı. Bu ülkede askerliğin genç insanların hayat kurmalarını zorlaştırdığını söyleyecek cesarette biri olarak aynı cesareti neden meclis dışındayken göstermiyor, üstelik müdahale gücünüz varken örneğin şimdi onu en azından benim için bir engel olmaktan çıkarmıyorsunuz dedim. Gerçekten nazik insandı. Kısa bir sessizliğin ardından son derece kibarca çık dışarı evladım dedi. Çıktım. Tamam yine işsizdim ama şimdiki gençlerin deyimiyle laf sokmuştum ya, rahatlamıştım. Sağnak abiye de görünmeden ayrıldım binadan.
Babıali yokuşundan aşağı indim. Saray burnundan Samatya'ya yürüdüm. Canım sıkkın. Gazetecilik yapmadan nasıl yaşanır? Akşama kadar tur attım sahilde. Hava kararmak üzere. Yavaş yavaş eve yaklaşırken hep yürüyerek geleceğimi bildiği için yıllarca pencereden gelişimi izleyen annemi gördüm yine uzaktan. Ama bir tuhaflık vardı. Yaklaştıkça çabuk gel der gibi el işareti yapıp duruyordu. Zaten eve geliyorum. Gel demenin ne anlamı vardı ki? Varmış. Milliyetten aradılar. Yarın gelmeni bekliyorlarmış dedi annem. Eyvah dedim. Sağnak abiyi üzecek bir şey mi yaptım acaba? O çağırıyor mutlaka diye geçti aklımdan. Korkumdan telefonda edemedim. Sabaha zor ettim yine. Doğrudan Sağnak abinin yanına gittim. Ne dedin sen Tarhan Bey'e dedi. Vallahi kötü bir şey söylemedim abi dedim. Lafımı kesti. Ne söyledin bilmem ama git muhasebeye işe başlıyorsun dedi Sağnak abi. Nasıl neden diyemedim tabii. İşlemlerim yapıldı, işe alındım. Milliyet beni gazete kadrosuna değil, o zamanlar var olan Milliyet Haber Ajansı'nın kadrosuna aldı. Böylelikle hem politikasını çiğnememiş hem de beni mağdur etmemişti. Yaptığım sanırım saygısızlık değildi. Çaresizlik, üzüntü beni Tarhan Bey'e bir anımsatma yapmaya mecbur etmişti. Bakın, Tarhan Bey neden hep saygı duyulan insan oldu diye sorulursa herhalde bu tutumundandır derim. Kendisinden oldukça küçük birinin yakınmasını, sitemini ciddiye alacak kadar prensip sahibi biri oluşundandır. Ben odasından çıktıktan sonra boş vermeyip soruna bu tür bir çözüm bulduğuna eminim. Böyle iyi insan olunuyor demek ki. Milliyet'te çalıştığım süre boyunca karşılaştığımızda bana pek de sevgiyle baktığını söyleyemem tabii. Kızdırmışım belli ki. Oysa ona bu hatırlatmayı yapmama onun prensipleri yol açmıştı. Prensip sahibi olduğunun en iyi kanıtı da bana kayıtsız kalmayışındandır. Bugünün sadece yakınlarını koruyup kollayan politikacılarından ne kadar farklı biriymiş Tarhan Bey. İyi insandı. Nurlar içinde yatsın. Mustafa Kemal Erdemol.